Şu an yaptığım şeye ben bile inanamıyorum ve aniden video çekmeye başladım. Ee, <laughs> bir dakika, önce burayı bir toplayayım. Çok kötü. En son deneme çözdüm, tamam mı? Yani deneme çözdüm dedim de okulda çözdük anasını satayım, neyse. Türkçeden otuz beş doğrum beş yanlışım çıktı. Nazar değmesin yani. Okulun ilk denemesine göre bayağı iyi. Ama diğerleri iğrenç. Bu yüzden <laughs> bir şeyler yapmam gerekiyor. Neyse. Bu kelime kitabı çok güzel. Çok çok güzel. Keşke düzgün çalışsaymışım ama fena çalışmadım ya. Her gün bir sayfa diye düşündüm. Şurayı yarın gibi falan yani. Ünite ünite. Bakacağım. Ya bir sürü kelime kitabım var ya. İmdat ya. Neyse, sonra biraz reading yapayım dedim. Çok kötü geldi bu da. <laughs> Normalde readingim arttı bu arada. O yüzden bir şey demeyeceğim yani. Soruları falan anladım. Sadece şıkların arasında kalıp yanlış yaptım. Aynen. Yani bu da bir şey. Şu var. Burada direkt pronounce. Şimdi şöyle. Okulda tense'leri ve pronouns'ları bitirdik. Benim çok az testim kaldı galiba bunları bitirmek için. Şunlar var. Bir saniye. Çoğu bitti yani bunların. Şurada biraz var. Nerede var bilmiyorum ya. iki üç test bir şey kaldı. Onu da yarın yaparım. Bugün yapabilirdim ama az önce film izledim. Sonra düşündüm yarın pazar. Ee, çok az tamamlaman gereken şeyleri tamamlayabilirim. Bekleyeyim. Bir dakika. Hmm, bir dakika. Sanırım bu konu benim T Y T Türkçe'de en sinir olduğum konu oldu. Sözcük yapısı. İlk defa bir Türkçe konusunu bu kadar uzun süre yapamadım yani. Sinir bozucu. Çözüyorum çözüyorum. Bakıyorum bakıyorum. Video izliyorum izliyorum. Anlıyorum. Soruya geçiyorum anasını satayım. Yok, kafada yok yani. Bu ne diyorum anasını. Of neyse dur. Konuşmayı unuttum. Bak mesela bunu yeni çözmedim ama. Bak bu ne yani. Öf. Neyse bu hala bitmedi. Lanet olası konu. Bir de başka bir testten şu var. Ekler ve sözcükte yapı diye. Bunu da bitireceğim. Bunu yarın umarım biter. Çünkü yarın sinemaya gideceğim. Bakacağım. Bunun şey notları var. Notlar fena değil bu arada. Anladım. Konuyu anladım ya. Sorulara gelince niye bu oldu anlamıyorum. Neyse. Bu arada T Y T Türkçe'deki yanlışlarım şöyleydi. Çok basit yanlışlardı. Yani yanlışlıkla ilk T Y T denememde Türkçeyi fullleyecektim.
Keşke fulleseydim, bir daha bir gaza gelirdim ama fena değil, artmış. Çünkü otuz beş doğru yapmamıştım öncekinde de. Yani ilk defa otuzun üstünde netim oldu Türkçe'de. Ee, bakacağız ya. Bir şurayı bir <laughs> toplayayım. Az önce bu arada e, Yıldızlar Arası izledim. Bunu en geç izleyen kişi olarak ödül falan almalıyım bence. Neyse. Bir de ilk defa bir bilim kurgu filmine alan kişi de olabilirim. Neyse, gereksiz gereksiz şeyler söylüyorum ama olsun ya. Böyle ben burayı toplayayım. Hadi bay bay.